Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeniden karşınızdayım. Daggerfall oynamaya devam ediyoruz. En son kaldığımız yerden devam edeceğiz zaten. Ee, şöyle bir hızlıca elli birinci save'den kalmışız. Yanlış hatırlamıyorsam ee, Mages Guild'in görevini tamamlamıştık. Şimdi buradan başka quest alabiliyor muyuz? Retrieve an ingredient. Bunların açıklamalarını görememek üzücü. Open a chest, bu biraz iddialı. Bunu yapsak mı ya? Bunu yapalım hadi. Open spell kastetmemiz gerekiyormuş. Ee, no. Peki open spell büyüsü alalım o zaman. Büyü kimden alıyorduk? Bu hiç değil. Burası. Ee, burada değil. Bu değil. Çok karmaşık. <laughs> Şu arkadaş. Open lock skill alacağız. Open. Bu. Yani bu skill'i aldığımızda otomatikmen çalışıyor olması lazım. Ben şu an bir mikrofonu ayarlamaya çalışıyorum aynı zamanda. Kusura bakmayın. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi burada e, paramız zaten var. Alalım. Acaba aynı büyü hala duruyor mudur? Aynı büyü durum, aynı görev. Evet. Yes. Lisin Ashhouse adlı birisi, bir yerel bir tüccar, antika bir sandık almış. Ama bunu açamıyormuş. Daggerfall'un en iyi demircileri bile denemiş bunu açmayı ama becerememişler. Mages Büyücüler Loncası'ndan yardım istemiş. Ee, Bedrick Masterslee's Trick Box'larından biriymiş. Peki. Görevimizi aldık. Ee, um, Ee, bu saatte çıkmıyoruz. <laughs> Maalesef. Ee, yıl olana... Aa, bir dakika. Aa, burada room yok. Onun için hana gitmem. Vengeance diye bağıracak şimdi biri burada. Ona denk gelmeden tavernaya falan yere girelim. Neyse. Ah, şurası. Black Dungeon. Dörttü galiba. Dört müydü? Aynen. Sabah olmasını aslında beklemeye gerek yok ya. Bir dakika. Ah. Tanımıyor. Ve sonra sonra bulacağız. Cevap vermiyor. Sen polite konuşmayı istemiyor musun? Sen? Ha. Başkasına sor deyip duruyorlar. Breton açmakla hata mı ettik? Ne yaptık ya? Breton şehrindeyiz. Bretonlar yardım etmiyor bize. Garda sorsak. Um, Kiss off. <laughs> Hmm. Kuzey, fazla kuzey doğuya gitmememiz gerekiyormuş. Taraflardaymış. Northeast. Kuzey doğuya gideceğiz. Peki. Kuzey doğu bu taraf. dört üçe dönelim biz. Fox and Birds. Onun evini bulmamız lazım. Bu taraf. Kuzey doğu. Eh. Bakalım bu haritada görünüyor mu? Burada görünmüyor. Kuzey doğu taraf. Ama hala bulamıyor oluşumuz da ilginçmiş.
Peki. Burada bize o konuda bilgi verebilecek biri var mı? Guard yok mu ya? Bir suç işlesek anında tepemize binerler. Şu an hiç kimse yok. Yeniymiş Daggerfall. Köpecik biliyor mudur? Hadi go. Ha, bu da yeniymiş. <laughs> Nasıl ya? Hepiniz yeni misiniz? Residence, First Jewelry. Kim bilir nerede? Northeast diyor. Bu tarafa gideceğiz. Sen biliyor musun? Yok. Bilsen şaşırırdım zaten. Etiket işte yüksek olduğunda bu sorunu yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Etiketi yüksek tutmamamız sorun şu an. Heh, North. Hold on, let me show. Ha, Edwin General Ed Edwin's ne alaka ya? Bu tarafta. Haritamıza işaretledi biri sonunda. Ee, Edwin şurası. Da bana niye orayı gösterdin? Ee, burası mı? Peki. Ha, burada. Merhaba. Ee, evet. Ee, yanlış yaptık. Chest burada. Peki. Buna nasıl büyü <laughs> kullanacağız? O, onu bilmiyorum işte şu an. Ee, peki. Ee, bir de bu şekilde açılamaz ki. Ee, kullanılmıyor da. Allah Allah. Neyse. Mages Guild'e geri dönelim. Buradan mıydı? Aynen, bu taraftan. İlginç bir görev oldu. Hiçbir şey yapmadık aslında ama. Gece oldu bu arada. Tavernanın birinde e, istirahat etsek.
Yoksa King Lysandrius'un ruhu bizi bulacak. O ruhla şu an karşılaşmak istemeyiz. Ee, taverna. Heh. Şimdi. Burada bize bir oda ver. Room. Yes, al. Rest. Full heal. Saat kaç? on iki. Tamam. Burada o zaman sabaha kadar bekleyeceğiz. Yani dokuz saat bekleyelim. Tamam. Sabah. Bu nasıl bir yer ya? Küçük bir depo. Oo, merhaba. Ee, çıkış şurası. Değil. Şurası. Mages Guild bu tarafta. Open spell'imiz olsa bile... Bir dakika. Ah, bu şekilde miydi? Dur. <laughs> Haydi. Direkt büyüyü kullanmamız gerekiyormuş. Onun hiç bilgisi yok mesela. Ya mesela üzerinizdeyse kilitli olan bir eşya, chest. Direkt büyülerden open skill'ini seçiyorsunuz. Açıyor az önce olduğu gibi. Onu tesadüfen denedim. Hiç aklıma gelmedi bu arada. O zaman gidip verelim ya. Bir yandan da buraları keşfedelim de. Şurası. Merhaba. Ee, peki aldın mı benden? Kutuyu aldın. Süper. Bizim görevimiz burada bitti. Bitti ancak bakalım alabileceğimiz güzel şeyler. Şunlar neymiş? Kitaplar bayağıdır var yalnız. Oo. Claymore'muş ya. Kalkanımız yalnız iki, üç Leather Kite Shield. Kite Shield kullanabiliriz. Ne kadar bunun fiyatı acaba? Buy.
Ee, buy. Evet. Select. kırk sekiz güzel. Tamam. Ee, bunları alıp şu taşları alıp kullanabiliriz aslında da. Ee, iyi. Başka ne? Dur. Buy diyelim. Tamam. Burada ne var? Yok. Burada ne var? Oo. Info. Unknown power. Alırsak ne kadara geliyor? Up mı acaba? Doğru, doğru. Bunu alırsak ha, yanlış tabii. Bunu giyeceğiz. Ee, buy. Select. Şu. Güzel. Aldık. Oo. Pahalıymış. Ama onun identify ederiz. Alalım. İyi az para dedik. Ee, şimdi zaten eşya satacağız ya. O yüzden hiç sorun olmayacak. Şimdi. Ee, şu vagondaki bütün eşyaları bir üzerimize alalım. Oo, bir dakika. Equip ediyorum ben. Değil. Ebony Dagger. Aman. Ebony Dagger'ı falan satmayalım. Remove edeceğiz. Ve katana var burada. Şimdi dört. Sell. Gerçi buradan vagondan direkt satabilirdik ya. Şöyle. Yes. İyi para veriyor bize ama bakalım o kadar verecek mi? bin doksan beş mi? Ya yürü git. Şöyle o zaman sell. Peki bunları satarsam ne kadar vereceğim? yüz on. Şunları da al. yüz yirmi sekiz. Neyse al ya ama. Şimdi daha fazla para verdi. <laughs> Tek tek satınca daha fazla para oldu. Ee, bunu da al. Bir gold, bir gold'dur. Tamam. İşimiz. Meclis Guild'e geri dönüyoruz. Save edelim. elli iki. Orası şu tarafta.
Oyunda ev bile satın alıyor olabilmek harika ya. O zamanlarda daha yapmışlar bu teknoloji. Ve aslında bütün şeye göre ee, yeni serilere geldikçe, Elder Scrolls serisi yeni oyunlarını oynadıkça şunu anlıyorsunuz. Eski oyunlardaki birçok özellik yeni oyunlarda yok. Neden yok diye soruyorsunuz kendinize. Bir cevap bulamıyorsunuz tabii ki. Öyle yapmışlar. <laughs> Diyorsunuz, geçiyor. Mesela ben burada da var, Daggerfall'da da var, Spellmaker sistemi Oblivion'da da var. Neden Skyrim'de yok? Çok merak ediyorum mesela. Ama şeye koy. Umarım ee, Elder Scrolls altıda bu yenilikçi şeyleri görebiliriz. Saat bekleyelim. Bitti görev. Ha. Jolly good. Peki. Ee, tamam. Bakalım bize şimdi bir şeyler verebiliyorlar mı? Bizim paramız var. Ee, Fireball Area damage. elli iki istiyor. Bizdeki sadece şok. Fire damage alabiliriz ya. Firestorm var. Firestorm Area around caster. Çevremizi sardığında kullanabilir. Onu ver. Reaction Fortitude var. Fortitude Endurance veriyormuş. God's Fire var. Geç. Hand of Sleep. Heal'ımız zaten var. Holy Word geç. Visibility'miz Iron Will olabilir. Willpower'ımızı artırıyor ki bizim zaten ihtiyacımız oluyor ama çok fazla puan istiyor. Bu puanı başa çıkamayız. Jack of all Trade var. Mage Light Inferno. Mage Light olabilir.
Yani çok da öyle Cure Poison, Cure Disease, bunları alalım. Paralara bak, çok fazla ya. Gerçi Poison biz şu an resistimiz var değil mi? Alalım biz, ne olur ne olmaz. Şu arkadaş bir şeyler satıyor mu? Buy magic item. Vermiyor bana. Peki. Sen ne yapıyorsun? Training. Okey. Bize o zaman Destruction Date. Merhaba. Make, aa, make spell. İşte bundan bahsediyorum. Büyü yapabiliyorsunuz burada ama paramız yetmiyor olabilir bunun için. Ee, bakalım mesela bir heal büyüsü yapalım örneğin. Örneğin nereden gidelim? Şundan gidelim. Ee, heal temelli olacak. Ve heal'ı health'e verecek. Duration vermeyeceğiz. Chance zaten yok. Magnitude'u artıralım. Bakın burada cost'u artıyor şu an. Ne kadar yüksek olursa. Gerek gerçi evet. Buradan çık. Yanlış yanlışlıkla çıktık bak. Evet. Şimdi öylesine yaratacağım bu arada. Oo. Bu kadarını karşılayamayız bile. üç yüz dört şöyle iki dakika. <laughs> Şimdilik bence büyüye hiç bulaşmayalım dedim ya. By Touch. Ee, by Touch. Caster only. Ya da yapsı Create Item da gerçi bu willpower istiyor. Spell var, Drain var. Identify, Identify kullanabiliriz. Çünkü bu bizim ihtiyacımız olan şey. Magnet veremiyoruz. Hatırlamıyorum. Da ee, by spell exit. Onu da yapalım. Magic based, shock based, poison based, cold based, fire based. Magic based. Identify X diyelim. İsmine de. Spell cost'una bakar mısınız? Çok fazla.
Peki. Ee, aa dur, burada zaten seçmişiz. O yüzden sıkıntı. Bir dakika. Tek identify seçeceğiz. Tamam. Cost'u yetmiş iki. Süper. Cost'u yetmiş iki, tek skill çalışıyor burada o zaman. Tamam. Ee, bunu da direct buy diyeceğiz anladığım kadarıyla. Tamam. Şimdi Identify X burada. Bunu hangi şeye? Şu üzerimizdeki şeye kullanacağız da. Bir dakika. Ee, şuna. Şuna. S. Identified. Tamam. Yaptık. Info. Firestorm. Caster. Cast when used Firestorm. Firestorm veriyormuş. Güzel. Şimdi buradan çıkalım. Altı yapasam. Başarıyla da yaratmış olduk büyümüzü. Böyle Firestorm yaratıyormuş cast sırasında. Tamam. Böyle beklesek bekleriz. Peki. Ee, bu bölümü burada bitirelim. Bundan sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Size iyi bakın. Hoşça kalın.